Sunuculuğunu gazeteci yazar Aslan Değirmenci'nin yaptığı haber programı Son Gündem, tartışma meydana getiren konu ve konuklarıyla ikinci bölümüyle ekrana geliyor. Gündem belirleyen programın bu haftaki konuğu AK Parti Manisa Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Darbeleri Araştırma Komisyonu üyesi Doçent Doktor Selçuk Özdağ. yetmişli yıllarda Ülkü Ocağı Başkanlığı yaptı. seksenlerde tutuklandı. İdamla yargılandı. Gönüllü avukatı Bülent Arınç oldu. Büyük Birlik Partisi'nin kuruluşunda aktif görev aldı. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun baş danışmanlığını yaptı. Bir dönem Bağımsız Ülkücüler Hareketi'nin liderliğini, bir dönemse Avrupa Nizam-ı Alem Federasyonu ve Avrupa Türk Kültür Dernekleri Birliği Başkan Danışmanlığını yürüttü. Ve gün geldi, darbe mağduru vekil, geçmişle yüzleşmek adına kurulan Darbeleri Araştırma Komisyonu'nda aktif görev almaya başladı. Cumartesi günü saat yirmi otuzda Kanal beşte Doçent Doktor Özdağ darbelerin arkasındaki güçleri anlatacak, komisyon çalışmaları hakkında kamuoyunun merak ettiği soruları cevaplandıracak. İfadeye davet edilecek isimleri açıklayacak, komisyonda mercek altına alınan dosyalar hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunacak. Türkiye'nin karanlık darbe tarihi daha da aydınlanacak. Cumartesi yirmi otuzda Kanal beş Ankara Stüdyosu'ndan canlı yayınla.